Pimps in the crib, ma.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mobilde en sinir bozan, en tilt eden, en zor oyunlardan 5 oyun göstereceğim. Bir liste hazırladım 5 oyun, 5 oyunluk ama arkadaşlar listeyi göz önüne almayın. Hani liste geçici bir liste, başlıyoruz hemen. İlk oyunumuza. Oyunların ismini arkadaşlar açıklama kısmında ben sizlere vereceğim sıralı bir şekilde. Arkadaşlar bu oyunu zaten zamanında herkes biliyordu. Hani oynuyordu daha doğrusu. Ya saçma sapan bir çark var. O çark çok değişik şekillerde dönüyor ve siz buralara rakamlar sıkıştırıyorsunuz. Oyun seviyeli bir oyun. İlerleyen seviyelerde gerçekten hani can sıkıcı olabiliyor. Hani bir bölümde böyle bir gün uğraştığınız, iki gün uğraştığınız bölümler oluyor arkadaşlar. Hani gerçekten böyle telefonu kıracak noktasına geliyorsunuz yani. Evet, oynayamayınca da insan sinir oluyor yani. <laughs> Şu anda ben 61. seviyedeyim. Bu seviyeler basit. Hani şu anda zor ama hani basit. Hani oyun geçilebilecek seviyeler. Listemizdeki ilk 3 sıralama, pardon sondan 3 sıralama, ikinci listeye yani ikinci oyuna kadar. Hepsi seviyeli oyun. Hani seviye arttıkça zorlaşan oyunlar ama ilk ikisi seviyeyle bağımsız olan oyunlar arkadaşlar. Hani ilk seviyeden itibaren, hani ilk oyuna başladığınız andan itibaren çok saçma salak, dangalak böyle telefonu hani anlamsız yere böyle yumruklamaya çalıştığınız oyunlardan. Öyle söyleyeyim size. Şurayı da bir geçeyim artık ya. Heh. Görüyorsunuz yani değişik değişik dönüyor arkadaşlar ve siz buraya şey sıkıştırıyorsunuz, rakam sıkıştırıyorsunuz ve bazı bölümlerde o rakam olmuyor yani. Çok hepsini dip dibe atmanız gerekebiliyor ilerleyen seviyelerde. Yavaş yavaş arkadaşlar şu bölümü bir geçeyim ben. Yeni yeni oyunumuza başlayalım biz. Yeni oyunumuzu da size göstereyim. Direkt geç geç oyunu. Arkadaşlar bu oyunda değişik bir oyun. Geometrik şekiller var. Üstlerine yapışabiliyorsunuz zıplayarak. Ama ben bu bölüme geldim, takıldım. Bu 4. 5. bölüm olması lazım. Bitiremiyorum bölümü. Spider gibisiniz abi. Tamam mı? Zıplıyorsunuz, sıçrıyorsunuz, yıldız topluyorsunuz, düşüyorsunuz, böyle kalıyor. <laughs> Böyle kalıyor yani. Ne yapacağım? Abi ben 3 tane yıldızı topladım. Bana niye bölümü geçirmiyorsun sen?
Sakin. Evet. Başlayalım tekrardan. Tekrardan başlayalım. Herhalde şu burayı geçeyim. Şu yıldızı alayım. Şundan herhalde tırmanacağım. Alttaki kalacak. Alttakiyle en son giderim. Ya herhalde öyle. Bu da beni bir yere götürüyor. Buradan şu yıldızı almam gerekiyor. Aldım. Tekrar ona zıplayamadım. Neyse. Abi bunlar beni niye tutuyor? Ben şunu bilmek istiyorum. Abi git. Lan oğlum aşağıya düşsene. Aşağıya da düşemiyorum. <laughs> Arkadaş kafayı yiyeceğim. Bak ya. Benim amacım şu an o şeye, küp olan, kare olan şeye üstüne bineceğim. Ama olmuyor. Onun üstüne gidemiyorum bir türlü. Şu an uyuz oldum. Oyunu da bitiremiyorum. Kaldı öyle. Heh. Bakalım bitecek mi? Çıkalım yukarıya. Abi oyunu bitiremiyorum. Yok böyle bir şey. Evet. Nereye kadar gidecek bu? Uzaya falan mı çıkacağız? Ne istiyorsun oğlum? Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar yeni oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, bu oyunun yapımcısı, tamam mı? Kendine böyle adam demiş ki bana, demiş hani ben bir oyun yapayım ama bu oyun meşhur olsun ve adamlar benim böyle hani bana öyle bir sövsünler ki hani sanat yapsınlar diye bu oyunu yapmış. Çok ciddiyim. Bak çok ciddiyim. Bu oyun onun için var ya. Hani yapımcıya emeği geçen insanlara gerçekten hani kaşıntısı olan insanlar bunlar. Çok ciddiyim bak. Hani bu da daha düşük seviyelerdeyim. Ama daha ben düşük seviyelerde olmama rağmen hani böyle bir başımı ağrıttım. Ben bu oyunu birazcık bilgisayarda oynuyordum eskiden. Kral oyun falan vardı. Ortaokula gittiğimiz zamanlar böyle bilgisayar dersinde çaktırmadan açar orada oyun falan oynardık. Oradan aklıma geldi. Mesaj geldi. Heh. Ya bu oyunun yapımcısı gerçekten hani adam demiş ya bana sövsünler ama bana güzel sövsünler, öyle normal sıradan bir küfür de değil. Hani pardon. Hani yani sanat yapsınlar, anladın mı? Öyle bir şey istemiş herhalde bu adam, yoksa başka türlü böyle bir şey yapamaz yani ya. Telefonu harbiden kıracaktım yani. Bundan sonra bir seviye var arkadaşlar. O değişik bir şey ya o yani farklı bir şey bu oyun. Yani bu oyunu ben oyun olarak <laughs> görmüyorum şu anda. Abi adam stres atar yani, girer zaman geçirir stres atar. Bu seni sinirlendiriyor. Hani bu seni gerçekten dehşete kapıyor. Böyle var ya parçalayasın geliyor sağa solu.
Geçilmiyor abi, yok. Hani tamamen konsantre ve hız meselesi. Ki dokunmatikte de birazcık zor oluyor. Yok abi yok. Geç yeni oyuna geç. Arkadaşlar bu oyunu herkes biliyor zaten derken düştüm. Bu oyunu herkes biliyor lan, ne oldu? Bu oyunun orijinal oyunu değil. Orijinal oyunu biliyorsunuz kapanmıştı bunun. Bu abi aşırı derecede yer çekimini kuvvetlendirmişler bunda. Bu daha da zor. Ben oynuyorken onu hani oyunu bitirme reddesine falan geliyordum ben. Hani çok yüksek şeyler yapıyordum. Şu an daha da zorlaştırmışlar. Lan biri geçemiyorum daha. Ama bayağıdan beri oynamıyorum ha. Bu oyunu yani çoğunuz duymuşsunuzdur arkadaşlar. Bir ara hatta haberlere falan da çıktı. İşte gerçek yapımcısı bu oyunu şey yapmamış. İşte nasıl diyeyim size? O piyasaya sürmemiş falan fistan, sonra yap işte başkaları falan bu oyunu getirmişler falan derken arkadaşlar her neyse bu oyunların amacı nedir biliyor musunuz? Bu oyunda abi arkadaşınız olacak ya da bir arkadaşınızla beraber oynayacaksınız. Anca zevki öyle çıkıyor. Çok güzel zevki çıkıyor. Onun geçemeyeceği şeyleri siz geçiyorsunuz mesela. Siz önüne başlıyorsunuz ya da o sizi geçiyor. Daha çok böyle şey yapıyorsunuz. Alevleniyorsunuz. Hani bu oyunların özelliği budur ya. Hani bu gerçekten çok güzel bir özellik yani. Arkadaşınızla beraber oynadığınız zaman. Tabii ben şimdi az konsantremi toparlayayım da bir. Bakalım. Evet. Şuralardan bak yağ gibi bak görüyorsunuz değil mi? Hadi. Bak beni şimdi artık kimse tutamaz diyormuşum. Ölüyormuşum lan, ne gülerim ya. Hadi. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi arkadaşınızla beraber hani rekor için oynayabileceğiniz oyunlardan bir tanesi. Bir numaraya geçelim yavaştan. Onu da size göstereyim. Evet arkadaşlar bu oyun değişik. Sinir bozan ama çok keyifli bir oyun. Böyle basılı tutuyorsunuz, bir direk çıkıyor. O direği karşıya geçirmeye, hani karşıya denk getirmeye çalışıyorsunuz. Karşının zeminini ne geçecek ne geride kalacak. Yanıyorsunuz çünkü derken böyle ip ince direkler çıkıyor zaten karşınıza. Eğer o zeminin ortasına denk getirirseniz 2 puan alıyorsunuz ekstradan. Hani bir yerine 2, evet bak gördünüz, perfect dedi. 2 puan geldi. Kirazlardan da yeni karakterler, hani görünüm, sadece görünümle alakalı yeni görünümler alabiliyorsunuz. Abi ben bu işi biliyorum ya. Ben bu işi biliyorum. Ben ablamla bu oyunu oynuyordum.
Kadın hamileydi abi. Kadın hamileydi. Benle kapışıyordu ya bu oyunda. Yani öyle bir sarıyor bu oyun. Eğer hani rekabet edebileceğiniz birileri varsa derken ölüyorsun. Hani abi bak videoda göründüğü kadar kolay değil ha. Bak cidden kolay değil. İndirin abi. Tamam mı? Herhangi bir oyunu indirin oynayın görürsünüz. Mesela bu oyunu bir gün boyunca belki onu geçemeyeceksiniz. Arkadaşlar size şunu da söyleyeyim. Şimdi bu karpuz kestiğim oyunda bu oyunun içindeki farklı bir oyun. Hani bu da farklı bir oyun. Aynı oyunda, aynı oyundalar ama ikisi de farklı oynayışa sahip. Burada da karpuz kesiyorsun. Direğin karşı direğe vurmayacak. Hani kısa kalacak. Burada da kısa kalacak. Bakın ama iki hakkınız var. Ölmüyorsunuz. İki haktan sonra tabii ki de ölüyorsunuz. Burada da bu oyun birazcık daha basit diğerine göre. Yani kimine göre öyle. Ki ben bu oyunu çok oynamazdım. Sadece size göstermek için şu an gösteriyorum. Evet. Arkadaşlar evet oyunlarımız bu kadardı. Açıklama kısmında oyunların isimlerini size yazacağım. Hepsini. Şuradan bir çıkalım yavaş yavaş. Evet. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz, sevdiyseniz videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.